Merhaba arkadaşlar. Bugün bu Popit miydi neydi? Onunla annemle birlikte bir oyun oynayacağız. Harf oyunu gibi bir şeydi. Değil mi?
Evet, harf oyunu.
Evet. Arkadaşlar birazcık videomuz kısa olacak. Popüler olduğumuzda uzun çekmeye başlayacağım. Arkadaşlar şimdi bir size anlatmak için bir denemelik yapacağız.
Hı hı.
Hemen yapacağız.
Oyunumuza başlayalım.
Mesela
Zaten izlerken öğrenmiş olacaklar, değil mi?
evet.
Hı.
Mesela arkadaşlar aile hayvan ismi ayı mesela.
At.
<laughs> Evet. Neydi? Şehir ismi neydi ya? Allah pardon, ben yanlışlıkla bastım.
Şehir ismi ben söyleyeyim. Amasya.
Buldum <laughs> Ankara.
Ankara.
Sonunda buldum.
Nihayet, nihayet.
<laughs> Nihayet.
<laughs>
<laughs>
A harfiyle kız ismi. Asya.
Ada. <laughs> Kendi ismimi söyledim.
Hmm. A harfiyle erkek ismi. Ali.
Ahmet.
Ahmet. Aferin.
Ahmet. <laughs> Mahmut.
Ahmet. B harfine geçiyoruz.
Evet.
B harfiyle önce ne söylüyoruz?
Artık bir dakika anne. Şimdi A'la ilgili kurduk.
Hayır, devam edeceğiz, devam edeceğiz, devam edeceğiz.
Tamam. Tamam.
Hı.
Arkadaşlar siz de zaten izleyince öğreneceksiniz.
Hı. B harfiyle hayvan.
B harfi balık.
Balık. Balina.
Evet.
B harfiyle şehir. Bursa.
Bolu.
Bolu. B harfiyle kız ismi. Beren.
Büşra.
B harfiyle erkek ismi.
Baran.
Bekir.
<laughs> Evet.
Hazır mısın? D harfine geçebilir miyiz?
Evet.
D harfiyle kız ismi, kız ismi, kız ismi.
Derin.
Derin mi?
Hı?
Defne.
Derin.
D harfiyle erkek ismi. D harf.
Dede.
Ay dede dede.
<laughs>
<laughs>
Dede işte.
D harfiyle erkek ismi çok zor.
Evet.
Demir.
Bun ne?
Demir. Demir erkek ismi var.
O zaman dede de erkek ismi.
Böyle içinde yüzdüğümüz bir şey.
Deniz.
Tamam. Demir. Hı. D harfiyle başka ne söyleyebiliriz? Hayvan bulabilir miyiz D harfiyle?
Anne hayvan yok ki değil.
Var. Böyle yabancı ülkelerde oluyor diye sesi var. Bilmem ne burunlu derler.
Do. Do. Dom.
Domuz.
Domuz. Ben ne bulacağım D harfiyle? Ben ne bulabilirim?
Arkadaşlar gerçekten domuz.
D, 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 ne? D. D ile ilgili hayvan.
Arkadaşlar domuzun sesi böyle. Diye böyle bir sesi var.
Ne? Evet.
Maşa'dan bilirsiniz ya. Orada da mı?
D harfiyle.
Anne hadi pas de geç.
Pas hadi be ya. Pas hadi. Sen.
Zaten sadece domuz var ki. D ile ilgili.
D harfiyle şehir. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bende iki tane var.
Denizli.
Yuh.
Ay pardon, elimle yaptım. <laughs>
Diyarbakır.
Allah!
Başka E harfi. Tamam, şimdi kapışıyoruz kanka seninle. E harfiyle kız ismi. Emel.
Elik.
Ne?
Elik. Elik.
O ne be?
Elik. Elik işte.
E harfiyle erkek ismi.
Ne dur birazcık geri.
E harfiyle erkek ismi. E, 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 E. Parmağını çek.
Emir.
Aman Emrah.
Dur. Dur. Heh, tamam. Arkadaşlar bu videomuz bitti çünkü gördüğünüz gibi Popit ve arkadan geri çıktı bakın.
Hı hı. Hadi yarışıyoruz.
Ve
1, 2, 3.
ya. Hop.
Görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşça kalın.